Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta <clears throat> Worker Station falan oynuyoruz. Zaten başlıkta görürsünüz. Burası yani yanımda Gökay var. Burası Gökay'ın yeri. Buradan gördüğünüz gibi. Ben hemen kendi yerime gideyim. Evet arkadaşlar, burası değil. Burası da değil. Evet, gördüğünüz gibi. Orada da yazdığına göre burası benim yerim. Evet. Saat kulesi inşa ediyoruz. Gökay, sen ne inşa ediyorsun?
Şu anda bir şey inşa ediyorum ama bilmiyorum. Hiçbir şey gözükmüyor.
Oğlum, o para aldığımız yer var ya, onun yanında yazıyor tabloda. Big Ben, benimki Big Ben.
Ben de bu Merde Evan bende. Yani
Arkadaşlar ben bunu daha önceden oynadı, yani daha önce derken bir oyuna göz atayım demişim. Ondan sonra çok zevkli geldi, dalmışım. Böyle kasıldı işte. Bir tane de bir atladık.
sen de kanka sen de
Şimdi arkadaşlar oyunun mantığı böyle. Buradan işçiler arkadaşlar ilk başladığınızda şurada level 40 yerine 0 yazıyor. Bakın bir kaydı geldi. Level 40 yerine 0 yazıyor. Siz buradan geliyorsunuz. 0 liraya bir tane işçi alıyorsunuz. O da buradan çıkıyor. Böyle gidiyor işte, inşa ediyor. Geliyor buraya parayı bırakıyor. Buradan siz böyle girip alıyorsunuz. Geçip buradan birkaç tane daha işçi alıyorsunuz. Bu level 40'ta kaç tane işçinizin olduğunu gösteriyor. Buradan speed yani hız basabiliyorsunuz. 41 bendeki yeterli. Güç basabiliyorsunuz. Bu arada benimki 7 güçmüş. Strange'de. Bu da daha ağır malzemeler taşıyabilmesi için. Evet. Şu kenardaki coinler. Arkadaşlar şuradan aldığınız paradansa bu coinleri de toplayın. İkisini birlikte yapın. Daha da çok para geliyor.
Kanka, kanka ben de bir takladım.
Bakın bu şekilde gidiyorlar. Şu anda 114.000. Evet, gördüğünüz gibi 17.500 oldu. Para koyuyorlar.
Osman, ben de bir takladım diyorum.
Nasıl becerdin? Hangi şeyde?
Atladım işte.
Kanka nasıl bir işaret gösteriyor rebirth için?
İşaret göstermiyor ki.
E sen niye atladın? Yani nasıl atladın?
Atladım.
Nereden anladın oğlum bütün projelerin bittiğini?
Anlaşılıyor oğlum.
Ne?
Oğlum seninki de hiç ilerlemiyor. Mesela. Seninki de bitmiş.
Arkadaşlar buradan da işte rebirth atlıyorsunuz. Aa, ben de atlıyorum. Atladım. Arkadaşlar rebirth atladık. Rebirth atladık. Gördüğünüz gibi 0 oldu.
Kanka senden daha hızlı gelişeceğim ben.
Buradan bir tane alıyorsunuz gördüğünüz gibi. Sonra iki çıkıyor.
Kanka ben senden daha hızlı gelişeceğim bu arada.
Niye?
Ben daha önce atladığım için daha hızlı gelişiyor.
Ya oğlum 1-2 saniye daha önce atladım ne bu adama. Bakın gördüğünüz gibi para koyuyor. 500 koydu. Alıyorsunuz. Gelip buradan bir işçi daha alıyorsunuz.
500 çok 500 koy.
Bakın iki işçi oldu. Ve bir tabladık. Bunlar da bir. Bu da bir. İkisi gelip para koyacaklar. Bu 500 koydu. Bu da 500 koydu. Alıp buradan bir işçi daha alıyoruz.
Strength'i arttırmak için ne? Kanka strength'i arttırmak için bayağı bir gerekiyor.
Bakın arkadaşlar paramı sağ altta görüyorsunuz. 0. İşaretlerim kesin. Unutmazsam eğer.
6 tane işçim oldu.
Bakın 1607 lira verdi oradan topladığım parayı. Bir de gelip buradan alırsam gördüğünüz gibi 3607.
Kanka sana teki 500 lira mı veriyor?
Evet.
Bana da 500 lira veriyor.
İyi.
4000 lira mı? Kanka satranç için 30 bin istiyor.
2750. Tamam. Arkadaşlar şuradan bir tane daha işçi alalım.
Bir dakika.
Gidelim bir Gökay'ın yanına.
2, 4, 4, 3, 4, 6, tamam.
<clears throat> Bakalım Gökay ne yapıyormuş. Bu adam ikinci rebirth'te. Hop Gökay'a geldik. Ne haber? 1, 2, 3, 4, 5 işçi, 6 işçi var. Bakın bu adam da 3. şeyde. Yani bizim aynı rebirth'te.
Kanka
Pardon 2.
satranç arttırmayı bekliyorum.
<clears throat> İyi.
Aa, Formula 1 aracı yapıyorlar.
Aynen.
Binebiliyoruz mu? Ha, bindim bak. Kanka Formula 1'den geziyorum.
Aldık. Şuradan biraz speed basalım. Ki daha hızlı bitirsinler. 4. Kanka speed 4 benim.
Kanka sen biraz şey yaptın.
Ne?
Kötü yaptın.
Oğlum boş ver. Speed'i daha hızlı bitirirdi.
Ben kanka şeyi beklemem lazımdı.
Trenci mi? Kanka senin bu arada formüle bitti mi?
Oğlum kabak gibi. Alo.
Geliyor sesin.
<clears throat> Bu arada kanka Strange kaç istiyor? Kaç para istiyor? Alalım bakalım. Yok hayır, para Strange kaç lira istiyor? Ya söylemiyor. Gidelim bakalım. 25 mi oldu?
Chat bak çabuk. Sesim kesiliyor.
Videoyu durdurdum, bakıyorum chat'e.
Hayır, oyundaki chat'e.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Durdurdum.
Cici oldu da geldi yere. <coughs> Adam piramit yapıyor kanka.
Arkadaşlar 30 bin istiyor. O zaman gidelim hemen, oldu paramız. Evet, oyunun mantığını anladınız zaten bu şekilde. 30 bin aldım. Kanka bu arada 103 tane formül yapıyorlar.
Ne?
3 tane formül yapıyorlar.
Kaç tane forma yapıyorlar?
3 3.
Ha.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz zaten çalışıyorlar videoda.
Biraz fazla istiyor.
Bu yeşil yapacak. Bunu bilmiyorum.
Kanka ben biraz
Bu da bunu yapacak.
kanka ben biraz şey yapacağım. Gezeceğim para kalsın diye.
Ne olabilir? Sen benim yere gel, ben senin yere gideyim.
Kanka benim proje tamam.
Gitmeyi seninki. <clears throat> Bu bug'da kalmış. Ne yapıyorlar?
Bus.
Türkçe bilmiyorum. O adamın ne yaptığını da bilmiyorum. Aa kanka benim de tamam.
Kanka biraz fazla.
Gördüğünüz gibi proje tıklamam lazım.
Aa! Kanka.
Ne?
Kanka ben ışınlanma taktiği buldum.
Nasıl?
Benim işçiler satıyor, hemen ışınlanıyor, görevine gidiyor.
Ne?
Bazıları benim parasını koyuyor satma yerine, direkt ışınlanarak gidiyor oraya.
Nasıl?
Ben de bilmiyorum. Hackler herhalde. Hacklenmiş.
Tamam, yerin 200 istiyor. Kanka kaç tane işçin var senin?
Kaç nerede?
13 benim.
Kanka kızdırma bak. Vallahi alırım bak. 70.000 para var, alırım bak.
Titrencin kaç?
Bir yani iki. Satranca biriktiriyorum işte.
İyi.
80.000. Tamam oldu. Gidiyor. 3 level benim artık. 230.000 istiyor. Ya oğlum paramı alamıyorum. Kanka beni oyundan atacak ama ne zaman atacak onu çözemedim.
Bilmiyorum. 80, 90, 91 bilmiyorum. Kanka benim bunlar bir tanesi 1000 lira veriyor. Ya 99 bine kaldı ya. 15.500. Ne yapıyorlarmış? Trebuchet.
Kanka şu an ben işçi alacağım.
Hocam arkadaşlar galiba değirmen bunlar.
İşçi alacağım. Kanka işçi alıyorum.
Al.
18 tane işçi aldım.
Ne?
8 tane toplamda.
Yuh.
Abi bunlar roller coaster mı yapıyor?
Senin kaç tane işçin var?
Kanka bunu baş. 18.
Ha, benim 15.
Bu arada o 8 tane işçi aldım aynı anda.
Niye? Şurada para var, alayım. Bu ne? Arkadaşlar bunun ne olduğunu bilmiyorum ama şu galiba su değirmenleri oluyor ya onlardan. Bir tane adam 3 kayda gelmiş.
Bu ne? Bu ne?
Onu bilmiyorum.
Bunu bir yerime de. Aa, ağırlık tartıyor.
Yok, ayın proje tamamlandı.
Benim proje tamam kanka.
Aynen. Oğlum bu ne lan? He. Arkadaşlar buradan bunu çeviriyor. Bu da kaldırıyor buradan. Yani vinç gibi bir şey. Vinç'in eski hali.
Seninki de tamam.
Aynen. Bakalım ne yapıyorlar.
Kanka ben birkaç saniye önce erken bitiriyorum değil mi?
Aynen. Vay be. Arkadaşlar bu proje de tamamlandıktan sonra bunun son halini de size gösterip videoyu bitirelim.
Kanka.
Efendim Gökay. Bu ne? Hastane galiba.
Oğlum benimkiler ışınlanıyor. Aynen pastane.
Çatısı da yaptı.
Kanka şu an sende kaç lira var? Sende kaç lira var?
198 bin.
Cebinde mi?
Ne?
Parayı alma yerinde mi?
Bende.
Ha. İyiymiş ya. Ben de 263 binim.
İyi.
Kanka sen tren çıkartsın.
Bir dakika bakayım. 4.
Ben de dördüm. Daha yeni mi oldun dördü?
Evet.
Aynı gidiyoruz neredeyse.
Alalım buradan da. <clears throat> Ama 2000 veriyor bir tanesi.
İyi.
Hocam ama hocam diyorum. Arkadaşlar fırın galiba bu. Çünkü bakın burada tahtalar var. Burada ekmekler var. Burada da ekmekler var. Burada birkaç tane daha fırın var.
Herhalde burası bak.
Pastane değil, fırın fırın.
He, burası bakkal mı? Bence bakkal burası.
Ne bakkal oğlum, fırın. Bakkalda pasta mı olur?
Olur.
Bilmem. Bence burası fırın. Bir dakika bir bakalım. Aynen kanka fırın.
Osman bak seninkiler de ışınlandı.
Fırın fırın bak bakery yazıyor.
Osman bak seninkiler de. Bak ışınlandılar.
Bilmiyorum. Kanka bak bak fırın fırın bak bakery yazıyor. Bakery.
Tamam hadi ben de bir gideyim sana.
Evet. Bitiyor. Az kaldı. Ha şurada para var.
Kanka benim 149 bin birikmiş. Cepte.
Cepte mi?
Bir cepte diyorum. Şeyde hani o para kasma yerinde.
Tamam. 98 binim ben bin daha aldım.
Benim orada 177 bin var. Bir de cebimde de 115 bin var.
İyi.
Kanka benim proje tamam.
Benimki de az kaldı. Çatısı tamam. Oğlum benimki de bitmiş lan. Ama proje he köşesi kaldı bir tek. Köşeleri kaldı.
Tamam tamamlandı senin de.
Evet arkadaşlar. Evet proje tamamlandı. Gel Gökay hemen yanıma, şu videoyu da bitirelim. Gördüm. Gel şu şekilde durup bitirelim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmazsanız çok sevinirim. Çünkü <clears throat> like ihtiyacımız var, like like. Siz like attıkça anlıyorum ki ben bu videoyu beğenmişsiniz, devamı gelsin. O yüzden devamını getirmeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.